Dubrovnik Gezi Rehberimizin ikinci bölümünden herkese merhabalar. Dubrovnik tatilimizin 3. günündeyiz. Hedefimiz Lokrum Adası. Ama yapılacak önemli bir iş var. Fantastik dünyanın en önemli dizilerinden Game of Thrones'un bazı bölümlerinin Dubrovnik'te çekildiğini daha önce söylemiştim. Dubrovnik'te dizinin çekildiği çok önemli noktalar var. Bunlardan bir tanesi de Utanç Yürüyüşü bölümü. İşte o bölüm Jesut merdivenlerinde çekildi. Burası günün neredeyse her saati kalabalık olduğu için Lokrum gezisi öncesi kendimizi hemen Jesut merdivenlerine attık. Ortalık nispeten boştu. Bu noktayı not edin. Ve o meşhur sahneyi azıcık taklit etmeye çalıştık. Ardından Lokrum turu için biletimizi aldık. Hemen şehrin limanında bu biletleri rahatlıkla satın alabilirsiniz. Biletler gidiş dönüş olarak satılıyor. Yetişkinler için 27 euro, çocuklar için 5 euro. Kalabalıktı ama gelen ilk tekneye, yani son anda da olsa adımımızı attık. Lokrum Adası'na 15 dakikalık bir yolculuk ve Lokrum iskelesindeyiz. İlk durağımız önemli bir Game of Thrones noktası. Adanın tam ortası neredeyse. Azize Meryem'in Benedikt Manastırı. Üstelik önemli bir sürpriz de var. Demir tahtın bir benzeri burada. Boş taht bulmuşken oturmamak olmazdı. Ardından adanın güneyine hafif bir yürüyüş ve karşımızda Ölü Deniz.
Dubrovnik'ten, Lokrum Adası'ndan, Ölü Deniz'den, Lokrum Adası'ndaki Ölü Deniz diye tabir edilen yerden herkese günaydın, herkese merhaba. Harika bir yere geldik. Lokrum Adası'ndan ve buradaki deneyimlerimizden de sizlere bol bol bahsedeceğim. Suyu böyle biraz yeşil gözüküyor ama tertemiz bir su aslında. Soğuk da. Gözlükle girerseniz balıklarla da yüzebilirsiniz. Ölüdeniz'deki keyiften sonra adanın güneyine devam ettik. Kayalıklar şahane. Deniz yine tertemiz. Kayalıkların belli yerlerinde insanların rahat denize girmeleri ve çıkmaları için merdivenler var.
Yeah, because you don't want to risk hitting your back.
Biz girerken atlamayı, çıkarken merdiveni tercih ettik. Haliyle de yorulduk. Bir şeyler yeme ve içme zamanı. Yine adanın ortasında Lakrom Restoran. Tuhaf bir yemek seçti Irmak kendine. Ben bu tür farklı yemekleri pek sevmediğim için kahve ile kendime geldim. Ya fiyatlar Dubrovnik standartlarında. Ya bunlar adaya gelmişken geçirebildiğimiz kadar geçirelim anlayışı yok. İyi ki de yok. Bu arada adanın her yerinde tavus kuşları var. Oldukça ilgi çekiciydi. Can'ın ısrarları nedeniyle tekrar kayalıklar. Deniz çok güzel çünkü ve Can kayalıklardan denize atlamanın tadını aldı bir kere. Yani biz de. Sonrasında artık yeter dedik. Toparlanma ve adanın ters tarafına hareket vakti. Rotamızın sonunda önemli bir nokta daha var. Adanın en hakim tepesine konuşlanan Fort Royal. Burası da önemli bir Game of Thrones noktası. Ama yolumuzda farklı noktalar da var. Zeytin Bahçesi, Botanik Park, Cennet Yolu. Sonunda.
Biraz zahmetli bir yolun sonunda dinlene dinlene çıkılan Fort Royal bizi bekliyor. Hatırladım sanki o sahneyi. Tepesinden manzara da çok güzel. Muhakkak uğrayın. Artık baya baya yorulduk. Geriye dönme vakti. Odamıza girip biraz dinlenme zamanı. Gözümüze kestirdiğimiz bir mekan var. Çok geç olmadan yer bulabiliriz. Hemen Stradun'un üzerinde. Şanslıydık. 3 kişilik bir yer. Hamburger ve bira keyfi. Hem karnımız doydu, hem gözümüz doydu, hem de istediğimizi aldık. Siz de not alın. La Bodega Dubrovnik. Artık Dubrovnik gezimizin 4. günündeyiz. Sabah çok erken kalktık. Plose kapısından girdik şehre. Şehir duvarları turu günüydü. Yaklaşık 2 saatlik bir tur. Eski şehri saran duvarların üzerinde keyifli bir tur. Ama sıcağa kalmamalı. Biz de 08.30'da turumuza başladık. Dubrovnik'e gittiyseniz sizin de bu turu yapmanız lazım. Şehre, şehrin dışına, o tarihi dokuya tepeden bakmak, tarihi dokunun tam içinde yürümek çok keyifli ve çok doyurucuydu. Saniyede 24 kareden ve Dubrovnik'ten herkese günaydın. Dubrovnik tatilimizin 3. günündeyiz. Dubrovnik şehir surlarının üstündeyiz. Güneşten olumsuz etkilenmemek adına sabahın erken saatlerinde geldik. Yeni başladık. Gayet iyi gidiyor ama bakalım güneş biraz daha tepeye çıkınca ne olacak bilmiyorum.
Bunlar eskiden bu savaş için mi yapılmış?
Hem geziyoruz hem de Dubrovnik'in tarihi şehrine böyle biraz tepeden ve yukarıdan bakıyoruz. Eğer Dubrovnik'e geldiyseniz şehrin surlarında yürüme fırsatını kaçırmayın. Fiyatı biraz tuzlu. Yetişkinler için 35 euro, 15 yaşından küçükler için ise 15 euro. Ama değer bence. Şehir surlarının en yüksek noktasına çıkıyoruz.
Burası surların en kalabalık noktası. Şu anda Dubrovnik'in eski şehrine, surlar içerisindeki o tarihi şehrine tepeden bakıyoruz. Karşıda Lokrum Adası. Şehrin surları böyle devam ediyor. Şurada ilginç bir basketbol sahası var. Dubrovnik Limanı, Dubrovnik Saat Kulesi, Çan Kulesi hepsi şu anda gözükmekte. Şahane. Şu göstermiş olduğum yeri Game of Thrones dizisinin bir sahnesinden hatırlayabilirsiniz. Oraya gidip orada daha yakında çekim yapacağız.
下午还晒嘞。
对，今天是烤烤鸭。
这个点已经算好的了。烤鸭。
哦，就是面孔的吧？
银行呀。
所以侬搿倒是自拍能够
哎，然后呢，搿美图秀秀再帮侬拍，自家以后帮侬拍个。
再帮侬化妆。
哎，再帮我化妆一下。
Bilet fiyatları biraz tuzlu. Yetişkin 35 euro, 7-15 yaş arası çocuklar ise 15 euro. Bilet alırken iki yetişkin bir çocuk dedik. Gişedeki adam sordu. Çocuk kaç yaşında? Dedik 7. Hayır dedi, 6. Tamam dedik, 6. Cana bilet almadık. Teşekkürler gişeci amca. Şehir duvarları çok iyi korunmuş ve gerekli yerler çok ama çok iyi restore edilmiş. İnsanın aklına İstanbul gelmiyor değil. Ah ne olurdu o yarımadanın tarihi dokusu Dubrovnik kadar olmasa bile, yani Dubrovnik'in yarısı kadar korunabilseydi keşke. Ha neyse, konumuza dönelim. Uzun ve zahmetli bir yolculuk ama mola verilecek yerler de var. Çok güzel kafeler de. Tura çok erken başlamamız sayesinde çok zorlanmadık. Hem sıcağın yakıcı etkisinden hem de kalabalığın vereceği bunaltıdan kurtulduk. Tekrar hatırlatalım. Sabah 08'de açılıyor. Mümkün olan en erken saatte gidin. Yaklaşık 2 saat süren turdan sonra odamıza döndük. Hafif bir şeyler atıştırmıştık ama şimdi kahvaltı zamanıydı. Kahvaltı ve dinlenme. Önümüzde 3 ana hedef vardı çünkü. Öğleden sonra şehre Buza kapısından girdik ve şehrin en meşhur kapısı olan Pile kapısından çıktık. Herkese merhaba. Şehrin en önemli noktalarından bir tanesi olan Pile kapısının önündeyim. Burası günün her saatinde kalabalık ve yoğun.
Burası da önemli bir Game of Thrones noktası. Yürüme mesafesindeki Bilice plajına gittik ya da Bilise. Şehrin duvarlarının dışında küçük bir koy ama ne kadar temiz. Giriş parası mı? Yok tabi. Hatta tesis bile yok. Şezlong'da. İsteyen havlusunu atmış güneşleniyor. İsteyen yüzüyor, isteyen kayalıklardan atlıyor. Can mesafeyi görünce biraz çekindi ama kayalıktan denize atlamaya karar verdi. Atladı da. Sonra bir kez daha, bir kez daha ve bir kez daha. Biz de boş durmadık. Bu arada marketten aldığımız ve soğutucu çantada muhafaza ettiğimiz biraları da yudumladık. Bilice plajını not alın. Mutlaka denize girmeniz gereken bir nokta. Bilice plajından çıkıp şehrin biraz daha dışında olan Danse plajına geçtik.
Dubrovnik'ten yeni bir günden, yeni bir plajdan herkese merhabalar. Yine şahane bir yer bulduk. Buranın adı Plaza Dante. Dante plajı. Herhalde öyledir. Şahane bir yer. Diğer plajlarda olduğu gibi burada da plaja giriş ücreti yok. Harcama limiti yok. Şezlong, şemsiye ücreti zorunluluğu yok. Şaka maka millet bayağı iyi su topu oynuyor yalnız ha. Acaba Hırvatlar su topunda ne durumda?
Yaklaşık 10 dakikalık yürüme mesafesinde yine kayalıklar var ama insanların rahatça denize girmesi için merdivenler ve ara yollar tasarlanmış. Deniz yine çok güzel, girmemek olmaz. Hem Bilise plajında hem de Dançe plajında su topu sahaları var. Millet baya baya su topu oynuyor. Ha, fena da oynamıyorlar. Vallahi bravo. Hem deniz hem de güneşin tadını çıkardık. Sırada Lavroniek Kalesi vardı. Önemli not. Şehir surları ile bilet aynı gün Lavroniek Kalesi içinde geçerli. Yoksa ekstradan 15 euro vermek zorunda kalırsınız. Biraz yorucu bir yolculuktan sonra Lavroniek Kalesi'ndeyiz. Tam bir orta çağ kalesi. Tarihi doku yine çok iyi korunmuş. Hem Dubrovnik şehrine hem de Adriyatik denizine hakim. Çok büyük bir kale. İçerisi de kültür sanat faaliyetleri için kullanılıyor. Akşama konser vardı. Günlük turumuzun artık sonuna geldik.
Artık yemek zamanı. Yine daha önceden gözümüze kestirdiğimiz bir yer var. Mingo. Kalabalık henüz başlamamışken boş yer bulduk. Tatas Dubrovnik. Irmak karidesli hamburgeri denedi. Can hamburger, ben de salata. Yine keyifli, yine doyurucu bir akşam yemeği ama Dubrovnik'te son akşam biraz gezmek istedik o yüzden. Yemekten sonra Stradun'da yürüyüş. Orada tuhaf bir uğur oyununa denk geldik. Duvardaki taşa bas, dengede kal, üstünü çıkar, üstünü giy ve geriye dön. Dileklerin kabul olacak. Ben de denedim, sadece taşa basabildim. Yürümeye devam. Bu kez Stradun'un diğer tarafına geldik. Katedralin ve Rektörlük Sarayı binasının olduğu limana açılan bölüme. O da ne? Konser. Hırvat yerel sanatçıların konseriydi. Ama ambiyans muhteşem, yapmadık demeyeceğiz. Dönüş vakti dördüncü günde böyle bitti. Dubrovnik'te son akşam. Odamıza döndükten sonra terasta oturmamak olmaz.
Dubrovnik Gezi Rehberi'nin ikinci bölümü de sona erdi. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Abone olup bize destek vermeyi unutmayın.